Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Soner sonunda geldi. Salı pazarına geldik arkadaşlar. Salı pazarını geziyoruz bugün. Size de biraz şöyle çekim yapayım dedim. Hurmalar, üzümler. Şöyle kestane. Soner fıstık alıyor kendine. <laughs> Akşam Soner'den önce ben bir yiyeyim onu. Fıstık mı aldın?
Evet, buyur abim, buyurun.
Fıstığın kilosu 150 TL arkadaşlar. Bu ceviz niye beyaz abi böyle?
Aman ceviz diyorlar güzel.
Ha. Herhalde güneşte ağırdı bu.
Bu olmamış. Olmamış ceviz. Çekirdeği ne kadar abi?
Şöyle kabak çekirdeği.
60 lira iyi çekirdeği abi.
Çekirdek alma, koş hele, haydi gidiyor yürü.
Evde yasakladı abi, yoksa ben bir torba alacağım.
Ama iyi çekirdeği abi.
Vallahi tükettirdim.
Şöyle yeşillikler var arkadaşlar. Marullar 30 TL, kıvırcıklar. Evde kıvırcığımız bitmiş. Kıvırcık alacağım.
Havucumuz var mı?
Havuç var.
Dilan, Dilan gel bu yana.
Dilan gel fıstığım gel. Şöyle soğanlar. Bizim rokalar falan daha büyümedi seradaki. Ispanak 40 TL arkadaşlar.
Uroka, uroka.
Limon alacak sonra, unutma.
İyi değil mi şu?
Yo gel bir dolanalım da belki daha uygunu vardır.
Gel kızım, yürü kızım. Sene 30, sene 30.
Sen iyi pazarcılık yapan sonra.
Sene 30, sene 30. Gel, bak Almanya'yı dövüyorlar, gel. Almanya'nın fiyatı 15. Yine telefonu tutuşturdu benim eleman oradan. Limon seçiyor. Limonlar da portakal gibiymiş. Koca koca. <laughs> Hatun ufaklarından al, ufaklar daha sulu olur. Büyükler portakallaşıyor, suyu az oluyor.
Elmayı da alayım 2 kilo.
Kızım patlatacaksın şimdi, dur. Patlar patlar dökülür. Yapma gülüm.
Buraya.
Ya 50 alıp ver. Hatta 40 lira alıp ver.
Dilan buldu mu çileğini?
Ben pazara geldiğimde öyle pazar hiç yok.
Şu adam ne arıyor? Dövüşüyor gibi aynı.
Adam kendini parçalıyor. <laughs>
Dilan gene çileğini buldu. Ha, kadın domuzdan korktu lan, kimden korktu? Nerede? Biz de alalım bunu.
Tamam onu alıver sonra. Ya da uçları kararmış ama onların. Eve gidince iyice kararıyor şöyle.
Usta şöyle sarılar iyi oluyor. Bak böyle. Usta şunu ver ya. Dilan zaten bunu sabaha kadar bitirir. <laughs>
Ay, pazardan çıkana kadar 3-4 tane yer şimdi o.
Reis şunu ver ver. Sarısı mı iyi olur, yeşil mi iyi olur bilmiyorum.
Tam olmamış iyi oluyormuş sonra. 5 kilo alalım o zaman.
Oo. İyisinden mi lan?
Ben yemem, sevmem portakal. Ben sevmem. Amca almış ekmeğini gidiyor.
Sulu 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 sulu.
İyi sulu sulu.
Bir tane bak, bir tane dilini değdir.
Ben yemem sonra yok. Yok hiç yemem.
Ya eşkili bir al.
İyice canım istemeyince yemem işte.
Bir tane değdir. Ana oğlum zehir değil, alsana lan, zorla sonra.
Pazarda donuşacak dur işte.
<laughs> Manyağa bak hele ya.
Abo.
He abo. Sen telefonu tut, bütün poşetler bende dursun, tamam mı?
Tamam.
Şu yere düşüp patlasınlar.
Evet arkadaşlar, pazardan geldik evimize. Güzel bir yemek yedik. Karnımızı doyurduk. Şöyle aldıklarımızı da bir göstereyim. Ne oldu oğlum? Tamam annem, yıkayayım ellerimi. Dur şunları göstereyim de. Islak mendille sil Yasin içeride. Haydi. Koş kızım haydi. Koş Dilan. Şöyle 100 TL'ye 5 kilo muydu? 5 kilo portakal aldık. Orada yazıyor zaten, videoda görebilirsiniz. Ben unuttum şimdi kaç kilo olduğunu. Şöyle pırasa aldım arkadaşlar. Kilosu 30 TL'ymiş. Biz 50 liralık aldık.
İçeride.
Onu alalım. Şöyle muz aldık arkadaşlar. 100 TL'lik aldık. Bunda 2 kilo mu oluyor artık? Kaç kilo oluyor? Sonra elma aldık. Hem beyaz elma aldık arkadaşlar, hem kırmızı elma aldık. Eymen'in beslenmesine. Yasin yemiyor. Neyse, ne muzu yiyor, ne elmayı yiyor, ne portakal yiyor. Hiçbir şey yemiyor. Şöyle bir kıvırcık aldım arkadaşlar büyüğünden. Daha bizim bahçedeki marullarımız büyümediğinden pazardan alıyorum gittikçe. Bu da 50 TL'ymiş arkadaşlar. Ondan sonra şunları da alayım yanıma. Markete falan da uğramadık arkadaşlar. Sadece pazara uğradık. Sonra da çıktık geldik. Gelirken de bir Harzem diye market var. Oradan şey aldı, sonra ekmek aldı. Çıktık geldik evimize. Şöyle 3 tane de maydanoz aldım. Maydanozun bazılarının hayrı yok. Bir tane aldıydım girişten. O 10 TL'ymiş. Çıkarken bir daha çocuk vardı orada. Kaç lira diye sorunca 5 lira dedi. 2 tane daha aldım ona. 3 tane de maydanoz aldım arkadaşlar. Şurada da 1 kilo gelir aldı. Bu da limon. Bunun da kocaman kocamanmış. Yani portakal gibi. En küçüklerini seçmeye çalıştım. Sonra bir lastik aldım arkadaşlar. Annem dibi verdiydi. Onun da benim de lastik yok. Ona takarım sonra. Öyle giyerim bağda bahçede çalışırken. Sonra şöyle bir gaz almış. Çakmak gazı. Sobayı falan yakarken al da süreydi. Çakmak bulamıyor ya. Ona bir gaz almış. Sonra şöyle fıstık aldı arkadaşlar. Açık tezgahtaydı ya. Ben ciddi zannediyordum. Bayatladı zannediyordum. Bayağı çıtır çıtır daha yeni taze. Yeni Yasin fıstık. Bunda kaç lira kaldı bilmiyorum. Bir kilo mu aldı? Şöyle koltuk örtüsünü değiştirdim. <laughs> Bakalım bu nasıl olacak. Bunu da yarın sereceğim. İnşallah iyi olur. Kenarları kıvrılmaz da bir daha da değiştirmek zorunda kalmam. Aynı bu da fayans gibi arkadaşlar. Orada hoşuma gitti. Bakalım nasıl olacak yarın.
Bu da iyi olmazsa kenarları çıkarsa götüreceğim adama vereceğim artık. Parasını alacağım. Bugünkünün de parasını alacaktım. Halı örtüsünden vazgeçtiydim. İade yok abla deyince ben de başka bir şey aldım. Bu ondan daha büyümüş, biraz daha ince. Diğeri daha kalını da bir de yıkayınca çekermiş o. Oradaki abla öyle diyordu. Bakalım bu nasıl olacak. Evreşe miymiş? Bu da neymiş? Ne bir böyle değişik bir markaymış. Bakalım yarın nasıl olacak. Pazardan aldığım malzemelerimi de toparladım arkadaşlar. Yerlerine yerleştirdim. Şöyle bir de yaprak içi hazırladım. Dünden ıslattıydım yapraklarımı. Suyun içinde fazla durmasın diye çıkarttım. Suyun içinde fazla durunca eriyorlar. Sarması zor oluyor yani. Şöyle soğanımı doğradım, sarımsak doğradım. Sonra maydanoz, dereotu doğradım arkadaşlar birazcık. Baharat olarak da nane kattım, kimyon, karabiber. Sonra pul biber attım. Bunları şimdi karıştıracağım. Şurada da pirinç yıkadım birazcık, suyunu süzdü şimdi. Salçayla falan şunu karıştırayım. Ondan sonra da yaprağımı saracağım içeride. Burada da buzluk kurabiyesi yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir bardak pudra şekerim var. Bir tane yumurtam var. Sonra bir tane kabartma tozu, bir tane de vanilinim var. Bir tane paket margarinim. Sonra 1,5-2 kaşığa yakında kakaom var. Şurada da 3,5 su bardağı unum var arkadaşlar. Şu yaprağımın içini hazırlayayım, sonra kurabiyemizi yapmaya başlayalım. Yaprağımın malzemelerini güzelce karıştırdım arkadaşlar şöyle. Pirincin yanına birazcık da bulgur kattım. Sırf pirinciden yapınca tadı yokmuş gibi değişik oluyor. O yüzden birazcık da bulgur kattım içine. Güzelce karıştırdım. Bunun yettiği kadar sararım. Zaten iki tane daha kavanozum vardı. Onları açmadım hepsini birden saramam diye. Oturunca çok oturdum mu belim çok ağrıyor arkadaşlar. Bir kavanoz bir kavanoz saracağım inşallah içim bitene kadar. Bitmezse de bunu bir kutuya koyarım, kaldırırım dolabıma. Şunları şu tarafa alalım. Abim de aşağıda arabayla uğraşıyor. Onlara da bir kahve yaptım. Sonra götürdü kahveleri de. Biraz sonra getiririm fincanları geri. Şunları da şöyle toparlayayım, makineye atayım. Kurabiyemize geçelim artık. Zaten yağımı dünden çıkardıydım arkadaşlar. Ona döktüydüm, erittim. Ona döktüydüm. Biraz önce soba dünden bugüne kadar birazcık donmuş. Geri sobanın üstüne götürdüm erisin diye. Birazcık yumuşadı herhalde. Şöyle yavaş yavaş malzemelerini katayım. Şu leğende niye aldıysam yağ koyduğum tabağı unuttum ben. Şöyle önce yumurtamı kırayım. Ay.
Sonra pudra şekerimi de katayım arkadaşlar. Bir bardak pudra şekerim var. Normal şeker katmıyorum. Sadece bunu katıyorum. Bu da yapışmış iyice. Şöyle kakaomuzu da katayım. Unumu en son katacağım arkadaşlar. Tüh. Kurabiyenin tarifinde bir yanlışlık yaptım arkadaşlar. Hatamı görüyor musunuz? Kakaoyu hamuru yoğurduktan sonra hamuru iki eşit parçaya bölecektim. Birisine kakao katacaktım. Maalesef kakaoyu en başta kattım. Hamuru yoğurmadan önce. Bu tek renk hamur olsun bari, vallahi nasıl üzüldüm. Rengi bir hoşuma gittiydi. Geçen yengemgilde yediydim. Gayet güzeldi. Tadı falan çok güzeldi. Onu deneyim dedim ya, aklım başka bir yerde. Ne düşündüğümü de bilemedim. O yüzden hepsini karman çorman ettim vallahi. Şöyle bir bunu karıştırayım da önce, sonra da unumuzu katalım. Bugünkü video var ya, hani dün attıydım. Gezdiğim yere attıydım. Oradaki arkadaşlarla da konuştuk. Böyle böyle video varsa ben de paylaşayım diye. Onlar da var dediler. Onlar da bana gönderdi işte. Ben de onların gönderdiği videonun şarkısını kapatmadan paylaşmışsın. Telif yedim arkadaşlar. Sonradan geri sildim, geri yükledim. Telif yiyince arkadaşlar o videodan para kazanamıyoruz. O yüzden bazen öyle oluyor bana. Unutuyorum, dalgınlığıma geliyor. Yani o videoyu yeniden kaldırdım, yeniden yükledim. Zaten bu ay 2025'in ilk ay olduğu için bayağı herkes öyle alıyormuş arkadaşlar parayı. Herkese az geliyormuş yani, her videodan 300 geleceğize 100 geliyor yani. Ben de öyleyim. Herkes gibi ben de az alıyorum arkadaşlar. O yüzden bu ay biraz sıkıntılı geçiyor yani. Sürekli Demirci'deki YouTuber'lar da paylaşıyor zaten. Rafet abi herkesin kanalına çıkıyor, herkesin kanalını düzeltiyor. Vergi güncellemesi yapıyorlarmış ama bize daha vergi bildirimi falan gelmedi. Bizim kanalımız yeni olduğu için benim kanalım daha bir yıl oldu açalı. O yüzden bana öyle bir bildirim gelmedi. Ama herkes gibi bana da az geliyor yani para günlük. Evet değerli takipçilerim, şöyle hamurum hazır. İki renk olmasa da tek renk oldu. Kakaolu. Şöyle güzel güzel yapayım şimdi. Şuradan bir tane ne alsam ne alsam.
Şöyle kahve deseni vereceğim arkadaşlar. Şöyle bastırayım. Küçücük şöyle görüyor musunuz? Nescafe'nin kahvesini yapıyorum bugün. Şöyle. Kurabiyemi yaptım arkadaşlar. Misafirim geldi şöyle. Annem geldi oturdu.
Sürpriz misafir.
Hey abim gel gitti. Dudu'yu almaya gittiler. Dönüşte uğrayacaklar herhalde.
He Muharrem uğrarız dedi. Otururuz burada dedi. Yukarı Dudugil'in babası gittiler de. İboş da ille babaanne haydi gidelim haydi gidelim. Kolumdan tuttu beni asıldı geldi.
Diyordu babaannemle geldik diye. Sonra da aldığım elbiseler denedi arkadaşlar. Şunları denemedi. Kırmızıyla siyah denemeye gitti. Gelsin bakalım bir. Modellik yapıyor sonra bugün bize.
Manken gibi ha.
He.
Tam boyunda almışsın hatun. Sağ ol. <coughs>
İyiymiş.
Güle güle giy. Onlar güzel olmuş. Bak hoşuma gitti benim.
Ne bol ne dar.
Şu tarafa geçelim uzaktan çekelim şöyle.
He nasıl iyiymiş. Kaliteli.
Şunlar da giy gel o zaman sonra.
Tamam.
Etiketi de üstünde duruyor da.
Tamam. Anne çıkarsana. İğneli herhalde.
İğneli mi? Ha.
<laughs> İnneliyse inneyi kaybetmen de eşarbıma takayım ben.
Hı.
İnneyi takıyorum eşarba. Ertesi gün kayboluyor eşarptaki inne.
Hı.
Ha, innesi. Nasıl küçücük bak hele.
He küçücük şu boğazını iliklemeye iyi oluyor.
Tamam mı?
He.
Şunlar da dene gel sonra.
Bir de onlar dene bak. Bu nasıl iyi olmuş? Tam oldu bak hele
He tam oldu,
Bir de
nasıl güzel.
iyi yakıştı.
zaraymış.
Zara.
Çok zarar.
Zara marka.
Zararlı.
Takipçilerimiz ne yapıyor ki Nurdan? Kaç gündür göremiyorum takipçileri.
He, bir de dişlerini çektirdin ya sen.
Dişlerimi çektirdim takipçilerim, konuşamıyorum, dişim ne gedik orada hıram.
Peltek peltek çıkıyor zaten sesin.
He, işte konuşamıyor, diş olmayınca mı konuşamaz ki insan?
Herhalde önceden öyle konuşamayırdın.
Aman. Hepten çektireyim dişlerimi de taktıracağım.
He, Soner diyordu annem hepsini tek tek çektireceğimiş diye.
Çektim oğlum bak.
He, tek tek çektireyim. Ötekileri takma zaten.
Taktırma, taktırma boş ver.
O
Şöyle diğer eşortmanla üstünü de giydi arkadaşlar. Bu rengi ben acayip seviyorum. Hem şu yeşil rengini hem de şu rengi çok seviyorum.
takım oldu.
Böyle değişik renkler güzel oluyor yani.
Nurdan dedi sana o istediğin kazaklardan aldım dedi.
Şöyle ıcık şöyle dur hele Soner. Aynı pantolon gibi arkadaşlar. Kumaşı falan gayet güzel.
Ben de şey dedim, keşke pudra rengi alsaydın dedim.
Şöyle göstereyim.
Çok güzelmiş vallahi marka.
Zaten ondan aldım diye.
He, şöyle takipçilerim soruyordu kumaş falan güzel mi diye.
Şu eşofmanınki çok rahat.
Gayet çok güzel.
Eşlerini alırlarsa alsınlar.
Güzel güzel güle güle giy Soner iyi.
Güle güle giy.
Allah razı olsun.
Nurdan iyisini bilir elbisenin nasıl güzel.
Ben elbise almaya gittim mi ben zaten alamıyorum ki. Karar veremiyorum. Sıkılıyorum, çıkıyorum.
Hiç denemeden çıkıp geliyorsun iyi. Ben gittim mi alıyorum şunu şunu alayım diye.
Hayır vallahi. Ben
Zaten kırmızıyı istiyordu. Kırmızı aldım bir de siyahını.
Seninki de kırmızı takım giyin ikiniz.
Dedim zaten bugün video çekerken ikimiz takım giyelim diye.
<laughs> Takım giyin.
denemeyi sevmiyorum ben. Alıp çıkacağım.
Perşembe günü sonuçlara gidince bakalım gezelim oraları.
He, annem ne diyordu bir de biz gezelim diye.
Ben Ankara'da olsam Kızılay'a gidiyorum.
Bakalım oralar.
Metronun altında benim 10-15 sene gittiğim elbiseci var. Gidiyorum oraya. Abi selamünaleyküm. O Soner'im hoş geldin. Ne lazım? Pantolon, tişört, mont, ayakkabı. Hiç denemem böyle alır koyar. Üst üste koyar. Poşetler kaç para şu. Al çık.
Bilir ha ne giyeceğini bilir de ondan mı?
Vallahi billahi. Daha Ümitköy'de çalışırken alışveriş yapıyordum.
He.
Hala giderim gittim. Uğrarım oraya. Burada 2 saat dene, giy, çıkart piton.
Eymen. Tantana de.
He. Piton mesele.
Sen ne iş yapıyorsun? Sen ne iş görüyorsun Eymen?
Resim mi yapıyorsun kuzum?
Eymen de araba çiziyor.
Oğlum
Resim defterini bitirdin mi? Geçen aldıydım o değil mi bu?
araban olmuyor. Araban olmuyor, ben çizeyim onu.
Aman.
Geçenki baban niye aldı o defter mi?
He benim aldığım.
Eymen araban olmuyor, getir ben çizeyim.
Boşa tele bitme kuzu. Nasıl?
Niye kare çiziyorsun? Bak göstereyim, getir.
Şu 65 lira herhalde.
He, küçücük defter
Bak böyle
He.
65 lira.
arabayı kutu gibi yapmak yerine şöyle düz çiziyorsunuz ya.
Az kanadı var çok da değil.
Bak kaput. Arabanın kaputu böyle düzgün olmaz. Bak. Bak şu kaput. Görüyor musun arabanın kaputu? Cam biraz oval olacak. Bak böyle geldiğin arka camı yaptım. Arkayı yaptım.
Soner şimdi de araba yapıyor arkadaşlar.
Bak burayı.
Ortaya nasıl bir şey çıkacak bakalım. <laughs>
Bak gördün mü ne kadar zarif oldu. Şurası aynası. Bak şurası ön far, tampon, şu karlık. Bak şu farımız. Şu sinyal yeri uç kırıldı.
Kalem bile dayanamadı senin ressamlığına. <laughs>
Ondan sonra on bak. Şurası arabanın ön camı.
Şunu bir sil.
Şura kelebek cam.
Sen arabayı yap da ben de üstünden şunu geçeyim.
Şuradan şöyle gelirsin.
Dur şunu bir silelim.
Buraya dur sileriz. Sonra bu da arabanın arkası. Şöyle indirirsin. Şu tampon çıkıntısı yandan çekildiği için şöyle. Şurada da stop lambamız var. Şöyle. Bu uç ne oğlum da kalitesiz uçmuş kırılıp duruyor.
Çok açıyorsun ucunu.
Ondan mı oluyor?
Uç gitti bile.
Uç geri gitti. Neyle çizeceğim? <laughs>
Geçen bakkaldan uç alacağım dedi de ben parasını verdiydim de acaba uç mu ki?
Az aç az.
Hiç iyi değil o zaman.
Uç bitmiş oğlum.
Ne bileyim iki de bir kırılıyor bak hele.
Yok mu başka uç?
O zaman iyi değil. Babaanne alayım dedi ya verdiydim.
Uç ver kral.
Bak hele kolumu da yaktım sobada patates alacağım diye.
Abi. Bana da öyle oluyor ya. Kolumu soktum mu coştuyu yakıp çıkıyorum.
Vallahi sobanın koyuna patates he üst
Nasıl kızarmış o da?
Bundan sonra Eymen'e şey
tarafına değiverdi kapağını.
Nasıl kızarmış?
alalım.
He yandı.
09'u çalalım. 07.
09 mu?
Hı?
Boğaz başa bela açtı.
Bu 07 ya.
09 şöyle kocaman ucu var.
09 çok kalın oluyor. O kalem 09 mu da?
07.
Kardeş.
Kalemin şeyi kırık ucu.
Bak far burası tamam.
O zaman 8.30'da Şükrü'yle gider ki.
Tekerlek.
Perşembe günü mü?
He
He.
Sonra tekerleği yapıyoruz.
erkenden gidelim.
Tekerlek tam tekerlek olmadı.
Yarın çarşamba.
Biraz muza benzedi bu. Olduğu kadar düzeltelim artık.
Sonuçlarımızı alalım bakalım ne olur.
Bu uç da kötü.
Ta içten kırıyor.
İnşallah kötü bir şey çıkmaz.
Ne bileyim valla. Hayırlısı.
Bilim çok ağrıyor ya benim.
Benim de gündüz oraya soğan ektim.
Şu küçük yer diye.
Şey o dalların oraya.
Ta ucu içeriden kırıyor oğlum.
Ha yeşil meşil olursa yirik dedim.
Bu kalemde var bir şey.
Ondan sonra bilime kuşakta sardım ya yine de
Baksana.
Kalemin şurası kırık.
bilim ağrıdı.
Ağrır.
Halbuki azıcık bir yürüdü minderin üstü kadar.
Eğildin ya ondan çok ağrıdı herhalde.
He ağrıdı bilim hemen ağrıdı.
Bugün bazı 30 liraydı şeyde pazarda soğan.
No maşallah.
Kalemin şu
Ondan sonra
O da 3-4 tane bir şey.
tarafı kırık.
He, 3-4 tane bir şey. Maydanoz aldım az önce yaprağın içine yaptım ya. Bir bağısını ona kattım.
Küçücük.
Bağda da hiçbir şey yok.
Ha, sen önceden
Serada bir şey.
He.
ressam mıydın?
Yarın yaz gelince dolu alırız maydanozumuzu neydi?
ben ressam değildim de oğlum. Resim yapmayı çok seviyordum ben.
Seray kuzdan yapaydık mı niye?
Bu arabalar nasıl?
He.
Yapamadık.
Geç kaldık acık sera için.
Sen de çizersin.
Ha, hince büyüdü.
De anne küçükken gördüğüm arabanın resmini hemen yapardım iyi.
Evet. He. Küçükken uçağı bile uçururduk. Uçak yapardım uçardı.
Odaya geçerdim ben.
Pili takardı, uçak uçardı.
<laughs> Şimdi niye yapmıyorsun sen?
Vallahi.
Uçururuz şurada.
Ucuna pervane yapardım valla. Pili bağlardım.
Uçağa biner gider ikinci yapsan ne var?
<laughs>
Pervane yapardım ucuna.
Takipçilerimizin evine giderek uçak yapsa.
Verdiği gibi uçar giderdik.
Dırr diye duvar neyi delerik.
Altına da teker yapardım. Pervane döndükçe böyle yürürdü.
Uçardı.
Yine hoş gitti.
Oğlum bu nasıl kalem? Tahta kalem yok mu?
Konuşamıyorum takipçiler. Dilim dişim olmadığından zor konuşuyorum.
Dili iki de bir dişinin arasına kaçı kaçı veriyor.
Kaç konuşuyorum.
Tıs tıs diye konuşuyor.
Onun için fazla konuşamadığımdan işitmiyorum. <laughs>
Hava alıyor dişin arası.
Nasıl zor konuşuyorsam dili geçiyor oraya.
He.
Aniden fare dişi gibi oldu ağzım diyor.
Bir de ön dişini çekmişler ya.
He, ön dişim öyle uzadıydı.
Kalem rahatsız olduğu için tam güzel yapamıyorum. Bak oğlum burası ön kapı.
Tosbağa araba yaptı Soner.
Burası ön kapı.
He, tosbağa oldu işte.
Şu kapı kolumuz. Kaleme bak uyuz oldum.
İyi oldu ama Mercedes gibi oldu vallahi.
Uyuz oldum kaleme. Ondan sonra
Mercedes yaptık, Mercedes.
Lexus.
yok, LPG girişi var.
Şey nerede kumanda? Şey, bugün şey var İboş.
Gaz.
Bugün İboş'la benim filmimiz var.
Bir gece,
Ondan sonra
Film.
bir gece masalı.
bak şu
Ona bakıyor bizim.
Kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Şöyle şunların ağzı yüzü yamuldu birazcık. Şunlar ama tam kahve çekirdeği gibi oldu. Birazını da çay demledim biraz önce annemle falan içtik. Sonra peynir ekmek yedi. Sonra kurabiye falan atıştırdık. Şimdi Dudu Eltimgil geldi, aşağıdalar. Ona da 2-3 tane götüreyim de yesin aşağıda. Çok da güzel oldular arkadaşlar. Tadı falan çok güzel olmuş. Yapmanızı tavsiye ederim. Ben iki renkli yapacaktım ama tek renk oldu. Bir hatam yüzünden tek renk oldu arkadaşlar. Siz dikkat edin yaparken.
Vallahi otobüs gibi uzun gitti ya.
Dudu Eltimgil'in yeni arabası arkadaşlar.
Çarşıda ne yer bulamaz park etmeye. Hadi iyi bayramlar.
Rabbim kazasız belasız binmeyi nasip etsin inşallah. Dudu'nun hamileliği aman doğumu yaklaştığı için abim araba aldı.
Amin amin.
Bir haftaya kadar doğumu yapar yani.
Bir haftaya olur inşallah.
Hı.
Babası gilden buraya geçtiler arkadaşlar. Oturduk birazcık.
Çay, sohbet, muhabbet.
Gittiler, sohbet, muhabbet, çay falan derken saat 11 oldu.
Bir de bizim arabamızı çek.
Şu da bizim şeyimiz.
Taka.
Takamellomuz. <laughs>
Uçan teneke.
Bu da bizim Mercedes.
Bu da bizim Mercedes. Dudu'nun Mercedes'i gitti.
Gazdan benzine çektim uçuyor. <laughs>
Bu da bizim Mercedes'imiz.
Şuradan geçerken çekin görünüyor.
Görünür.
Geçerken çek.
Niye dalga geçiyorsun arabamla?
<laughs>
Ben
Allah Allah.
Kendin dedin önce taka değil.
yine ağzımı sardım aynen. Aynen ağzımı sardım. Yüzüm donuyor benim.
Ama nasıl esiyor şimdi burası?
Annenin
Ben yaza kadar böyle ağzım sarılı durur gayrı.
dişinin biri yok.
Dişim yok. Dişim ne bitti.
Dişim yok da dişim neyi bitti değil. <laughs>
Dişimi çektire çektire bitirdim.
<laughs> Yaptıracağız ha, yaptıracağız.
Ondan sonra da yüzüm de üşüyor işte, böyleyim ben. İdare edeceğim yaza kadar.
Sen gir gir içeri.
Buradan bakalım abim gele de öyle.
Hadi gidelim.
Of nasıl soğuk.
Kornaya basar şimdi zaten.
Buradan çek, buradan gel.
Hı-hı.
Görünmüyor ki de.
Daha
Uzaktan öndeki iki lamba görünüyor. Aynı kedinin gözleri gibi.
gidiyorlar. Yazık Dudu da bir sağ selamet doğura.
He.
İnşallah.
İnşallah doğur.
Hadi görüşürüz, iyi geceler.
Haydi iyi geceler, haydi.
İyi geceler. Haydi gidelim bari mi?
Yemeğin orada mı?
Girdi herhalde içeri ne bileyim.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Evimin altını üstünü süpürdüm. Kanepelerimin altını güzelce. Şöyle dünkü aldığım halı üstünü de serdim örtüsünü. Çok da güzel oldu. Kenarları falan iyi oldu yani. Benim hoşuma gitti. Halım naylon olduğundan tam da yapıştı. Hiç toparlanma falan yok. Ama şurasında bir özür var arkadaşlar. Bunu ben kafama takar dururum. Şöyle ta altındaki şey görünüyor. Buradaki tüyler silinmiş. Sevmedim ben burayı. Ben takıntılıyım. Bunu kafama takar dururum. Bir de zamanla burası yırtılır diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden şimdi toplayayım, poşetine koyayım. Haftaya yer değiştireyim bunu. Rengi falan benim yastıklarıma uydu. Kanepemin rengine falan uyduydu. Koltuklarımın rengine. Benim de hoşuma gittiydi. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Şöyle sizce nasıl olmuş? Örtümü toparlayayım. Daha mutfağımı toplamadım arkadaşlar. Mutfağımı toparlayacağım sonra. Diğer odalarım var. Soner'in gelmesine 1,5 saat falan var arkadaşlar. Sonra da yemek hazırlığına başlayacağım.